Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Asya. Bugün sizlerle beraber her şeyi mavi yapacağız. Her şey yeşil, her şey mor, her şey kırmızı, her şey sarı ve her şey siyah yapmıştık. Bugün de her şeyi mavi yapacağım. Mavi saç bulabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Şu mavi sayılır mı? Bence sayılır. Dipleri mavi yani. Umarım, umarım ki mavi bir saç bulabilirim. Şu mavi sayılır mı? Yani sayılmaz. Ya yeşil çünkü. Şunun da uçları şey sayılır. Ne sayılmaz? Şu da sayılır. Burada bir tane var. Ben şunu istiyorum. Şu. Evet, ben bu saçı yapacağım. Bu mavi sayılır değil mi? Bence çok çok güzel bir şekilde sayılır. Evet, sayılır. Yani mavi çünkü. Yine buradan bir şey yapmıyorum. Bundan sonra da her şey beyaz videosu gelebilir arkadaşlar. Şimdi mavi göz. Mavi göz çok vardır. Yani burada o yüzden bulabilirim diye düşünüyorum ya. Şu var. Mavi bu var. Şu mavi mi? Evet. Çok da mavi. Bu da mavi. Bayağı mavi varmış. Ben şunu yapacağım arkadaşlar. Bunu. Evet, bunu yaptım. Şimdi kaşlar kalıyor. Ben hep böyle severim. Az. Bu olsun. Evet. Şimdi geldik kıyafete. Şurada hemen gözüme çarpan mavi var. Şu da öyle. Mavi bu değil mi? Evet. Neyse, burada da mavi bir gömlek var. Gömlek. Bu şekilde bir sürü tişört var. Buradan ay, seçime göre çok zorlanıyorum. Ve altlara doğru gideceğim. Bir şey bulabileceğim mi bilmiyorum ama umarım güzel bir şey bulurum. Buralardan bir şey, bir şey vardı bir tane. Şurada görmüştüm. Bu muydu? Evet. Bunu alıyorum üst olarak. Ya almıyorum da. Altına bir şort bence çok güzel oldu yani. Ama mavi olması gerekiyor. Mavi bir şey bulamazsam of. Ama arkadaşlar ben öncelikle bir şey buraya gitmek istiyorum. Aa, mavi var yani. Önce bir buraya bakacağım. Şu var. Bu çok çok hoşuma gitti bu. Mavi yani sayılır. Çok hoşuma gitti. Altlara doğru ineyim bakalım. Başka bir şey bulursam onu giydiririm ama yani daha ondan daha çok hoşuma giderse. Ben onu çok sevdim.
Yok. Başka bir şey yok. Ben onu şey yapacağım. Giydirdim. Giydirdim. <laughs> Giydireceğim. <clears throat> Biraz konuşmaktan sesim gidiyor artık. Şöyle, evet. Arkadaşlar ben kıyafetini de seçtim hemen. Böyle ayakkabıdayım şu an. Ayakkabı babet. Babet var ama babet istemiyorum böyle. Ya topuklu ya spor. Babet olmaz. Yeşil. Aha. Yakaladım. Ama bu kombine şey olarak oyar topuk. Of. Bu mor ama. Mor. Bu ne, şeffaf değil mi? <laughs> Ya griymiş ama şeffaf değil ki. Ya of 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 of, mavi ayakkabı, mavi ayakkabı, mavi ayakkabı. Mavi ayakkabı. Mavi mavi mavi. Mor. Her şey morda kullandığım ayakkabı arkadaşlar. Ee, e, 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 e. Evet. Devam ediyorum. Ediyorum. Yok ki ayakkabı ya. Çok sinirlenmiş şu an, ayakkabı yok. Bu sayılır mı? Sayılır bence. İçinde mavi var ama ya. İçinde mavi sayılır mı? Sayılır. Sayılır mı? Bence sayılır, biliyor musun? Çünkü içinde mavi var yani. İçinde ma- ama iyi tamam sayılmasın. Ha. Ama yanında kimse yok bu arada. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum ama. Bu mavi değil mi? Mavi. Mavi ama istemiyorum. Bu mavi ya. Koyu mavi bu ya. Mor değil ki. Bu ayakkabı yok. Tamam, ben bunu giydireceğim. Bu koyu mavi. Koyu mavi bu ayakkabı yani. Güzel ayakkabı. Bir şeyler diyor ama. Mavi bir şey. Aa, telefonun şeyi içi mavi. Tabletmiş bu. Gazoz. Yeşil de kullanabilirmişim bunu aslında. Her şey yeşilde. Bu arada tek renk videoları da devam edecek. Bundan sonra beyazı yapabileceğim, yapabileceğimi söylemiştim. Tamam, eline bir şey aldırmayacağım ben. Çanta bir şey böyle şey yapabileceği bir şey istiyorum şu an. Mavi çanta. Mavi. Yani sayalım, bu mor ama bu olmaz. Tamam, bu bu olmaz. <laughs> Evet, bunda su e, bu da kötü. Bu neymiş? Bu da kötü. Bakalım, evet. Ay hiçbir şey yok. Bulamıyorum. Mavi de böyle bir şey bulamıyorum yani. Mavide çok bulurum sanmıştım ben. Ama mavide hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Çok üzgünüm şu anda. Mavide hiçbir şey bulamadım. Böyle bir şey yok ya.
Tamam, çanta da almıyorum o zaman. Çanta da almıyorum o zaman ama yapacak bir şey yok. Çanta da almıyorum. Harekette çok oyalandığımı biliyorsunuz. O yüzden hareketi seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, her şey mavi. Kızımız da burada. Şöyle hemen çevireyim bir tane. Ay, çevirmeye nerede bunun? Heh, evet. Gayet de kurallara uyarak çok güzel bir kız yaptım. Şimdi bunun turuncu, ama bundan sonra şey hmm, beyaz çekeceğimi söylemiştim ama turuncu çekeceğim. Turuncu çektikten sonra da bir arka planla bir şey var. Onu yapacağım arkadaşlar. Ve pembe. Turuncu ve pembe çektikten sonra şimdi e, her şey maviye bir arka plan yapmak istiyorum şöyle. Önce bir arka plan seçelim. Buradan mı olsa? Hayır. Hayır, burada olmasın, burada olsun. Mavi arka plan. Evet. Bir sürü mavi arka plan var. Şu. Ama mor ya. Ha bak. Çok güzel bir mavi arka plan buldum. Şu da. Oy arkadaşlar, mavi arka plan, mavi mavi mavi. Artık bundan mavisi olamam <laughs> falan diyor. Ya mavi değil tabii ki de. Hemen şurada bir mavi görmüştüm. Koyu mavi gibi bir şey. Ha şu. Bunu yapacağım. Bunu mavi olarak kızım da böyle koyacağım. Ve bugünkü evet fotoğrafımız bu şekilde. Her şey yeşile yanına, yeşilin yanına bunu da koyacağım. Aşağıdan bağırıyorlar bu arada, çocuklar oynuyor. Of. Evet, böyle bir fotoğraf oldu. Mor, her şey mor. Her şey yeşil. Şöyle gösteriyorum. Her şey siyah. Her şey kırmızı. Her şey sarı. <laughs> Şurada bu şekilde. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada yorumlara da her şey turuncu, her şey pembe gibi yapmadığım renkler yazabilirsiniz. Her şey tek renk videolarından istediğiniz rengi söyleyebilirsiniz. Ben de yaparım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.